Şahzaib'le Nimra hakkında konuştun mu? İtirazı var mı?
Hayır Nisar, neden itiraz olsun? Benim oğlum istediğim her şeyi asla ikiletmeden yapar.
Burada ne yapıyorsun?
Senin yaptığını, o güzel.
Hayır, kuzenlerim burada, seni yanımda görürlerse ne olacak söylesene.
Senin kızın İsra'yı benim oğlum Haris'e çok yakıştırdım. Haris için İsra'ya evlilik teklifi etmeye geldim.
Rıza ve Samira'nın yanı sıra senin ve Nimra'nın düğününü de kesinleştirdim.
Meryem oğlu Haris için sana bir teklif getirdi hayat. Hepimiz Haris'i çok beğeniyoruz.
Ben beğenmiyorum.
Senin beğenip beğenmemen hiçbir fark yaratmaz.
Yakında evleneceğiz. Ne düşünüyorsun? Heyecanlı değil misin?
Neden anneni bize göndermiyorsun? Bunu neden halletmiyorsun?
Ben halledeceğim, endişelenme.
Nasıl?
Vazgeçemem ilk bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.